Mavi Neşe Gölcük. Sümbül Hanım. Sümbül Hanım dokuz yıllık evli ve çocuksuzdu. Sümbül Hanım Bayan Sümbül'dü de, hanım kimin hanımıyım ben, kimin hanı, oysa bayan, ah bayan derdi kendi kendine. Memduh Bey Sümbül Hanım'ın eşi. Memduh Bey, Memduh Bey diye cıvıldardı Sümbül Hanım. Memduh Bey'i bazen annesi ve kardeşiyle karıştırırdı ama Memduh Bey derdi gene de ona. Memduh Bey bazı akşamlar gelmese Sümbül Hanım öleceğini sanırdı. Memduh Bey akşam gagasında bir solucanla gelecek ve onu ölmekten kurtaracaktı. Evliliklerinin ilk yıllarında Sümbül Hanım da bir süre çalışmış, Memduh Bey buna gerek olmadığını söyleyince de bırakmıştı. Yedi yıldır evdeydi. Bir vakit eş dost edinmek iyi gelir diye sokağa çıkmaya, cemiyete karışmaya kalkmış fakat karşılaştığı kadın ve erkeklerin içinde güç, kuvvet, azim ve bağımsızlık geçen cümleleri Sümbül Hanım'a sinek vızıltısı gibi gelmiş, vücudu sinek ısırıklarıyla dolmuştu. Sümbül Hanım ince bileklerine bakarak kime karşı güçlü, ne için azimli ve neden bağımsız olacağını düşünüp dışarıda insanlarla vakit geçirmenin yorucu ve boşuna olduğuna karar vererek hemen evine dönmüştü. Sinekler eve dolmasın diye günlerce kapıyı hiç açmamış, sonra Memduh Bey'in konuşan sinekler buraya gelmez Sümbül Hanım, bak böyle yaparsan kuşlarımız aç kalacak. Balkona çıkıp onları beslemek gerek. Bunun için de kapıyı açmak gerek, değil mi ama? Bak sana mısır getirdim. Kuşlar da yer. Hadi balkonun kapısını açalım da kuşlara mısır verelim diye ince ince konuşmasıyla ikna olup pır dönmeyi kesmiş ve ayak uçlarına basa basa gidip balkonun kapısını Memduh Bey'le açmıştı. Memduh Bey arada sırada çiçek de getirirdi Sümbül Hanım'a. Fakat Sümbül Hanım papatyaları bile gösterişli bulunduğundan Memduh Bey Sümbül Hanım'a sümbül getirmeye başlamıştı. Sümbül Hanım sümbülleri neşeyle karşılamış. İşte çiçekleri, yaprakları küçücük ve sayılamayacak kadar çok, gösterişsiz mor menekşe renk diye cıvıldayarak çiçekleri özenle vazoya koymuş, menekşi ışıklı odasına götürmüştü. Sümbül Hanım odasına menekşi derdi. Sümbül Hanım'ın gül kurusu perdeleri her daim kapalı, tüyler tüllerle kaplı, menekşe ışıklı odası adeta bir kuş yuvasıydı. Sümbül Hanım kuşların terasa saçılan her tüyünü toplardı. Bu yaptığını hiç yazmaz ve bunu düşünmezdi. Sümbül Hanım'ın bu yıl neler yaptım defterinde bu konuda hiçbir şey yoktu. Böyle bir defteri vardı ve bu deftere günü yazardı. Memduh Bey'in kendisi için aldığı şeyleri bu yıl neler aldım diye defterden bakarak hesaplar, yıl sonu özetini yazardı. Sümbül Hanım Memduh Bey'in kendisi için aldığı şeyleri bu yıl neler yaptım defterindeki yaptığı işler listesine sıralardı.
Memduh Bey'den bir şey almak onun için bir işti. Bu yıl otuz sekiz defa sümbül aldım, on beşi mor, onu beyaz, onu pembeydi. Sümbül Hanım için sevinmek, özlemek ve anlamak da bir işti. Memduh Bey ona sümbül getiriyorsa seviniyordu. Memduh Bey ona sümbül, bir kavanoz bal, yüz gram fıstık, yüz gram badem almışsa Memduh Bey'e sarılıyor, neredeyse boynuna asılıyor, üzerindeki tül dantelli kuş tüyü eşarplarından giysileriyle büyük yuvasının içindeki küçük yuvasına gidiyor, defterini açıyor, tarihe bakıyor, bu yıl neler yaptım, defterine yaptıklarını yazıyordu. Memduh Bey'in getirdiği yüz gram bademi teker teker yedim. Bu defa yüz gram bademden elli badem çıktı. Sonra Memduh Bey kapımı çaldı ve bana sigara içebilir miyiz dedi. Memduh Bey'i odamda kabul ettim. Ona verdiğim sandalyede oturdu. Ben pufumda oturdum. Bu yıl ilk defa sigara içtim ve Memduh Bey'i odamda ağırladım. Sümbül Hanım günün sonunda takvimden yaprak koparıyor, takvim yaprağından tarihi okuyup sayfanın en üstüne, ortaya başlık gibi yazıyordu. yirmi dokuz Mayıs. Bugün Bayan Sümbül oturmuş ve birikmiş takvim yapraklarını saymıştır. Tam yüz yirmi yaprak saymıştır. Duvardan takvimi indirmiş ve birikecek takvim yapraklarını saymış, iki yüz kırk takvim yaprağı takvimde kalmıştır. Sümbül Hanım'ın sık yaptığı işlerden biri de kendisinin ve Memduh Bey'in yaşını hesaplamaktı. Bugün Bayan Sümbül otuz dokuz, Memduh Bey kırk dört yaşındadır. Bayan Sümbül ve Memduh Bey aynaya hiç bakmamaktadırlar. Aynaya bakıp acaba gerçekten otuz dokuz yaşında mıyım diye düşünür ve bu yaptığına, yani aynaya bakıp yaşını anlama işine ayna testi derdi Sümbül Hanım. Sümbül Hanım pazara çıkmayı severdi. Pazardan genelde domates alırdı ama bütün pazarı dolaşırdı. Pazarda bazı satıcılar ona bayan derdi. Bayan olmak güzeldi ama pazar yoktu o gün. Pencereden baktı, sokak bomboştu. Ben Bayan Sümbül diyemeyecekti. Memduh Bey'i bekleyecekti. Akşam saat sekizde birden bayım affedersiniz bayım, pardon bayım bir şey sorabilir miyim diyecekti. Bay Memduh bana balıkları gösterir misiniz diyecekti. Bayan Sümbül'ün televizyonda izlediği iki şey vardı. Buzdan kayanlar ve balıklar. Bazen bütün gün balıkları izler, onları saymaya çalışır, hayran hayran ekrana kilitlenirdi. Bay Memduh'un onu böyle görünce akvaryum almanın iyi olacağını düşünüp ona bir akvaryum alması televizyonla olan tek bağının kopmasına sebep oldu. Sümbül Hanım alınmıştı hem de pek, bu yüzden akvaryum alındığını defterine yazmadı. Memduh Bey Sümbül Hanım'ın alındığını anlamamış ama akvaryuma bakılamayacağını anlamış, böylece akvaryumu kendi odasına almıştı.
Bayan Sümbül yılda ancak on iki defa yemek yapardı. Her defasında bu yıl neler yaptım defterine yazdığı için biliyordu ve her şeyin sayısı değişirken bunun hep on iki çıkmasına şaşırıyordu. Tabii yaptığı yemekleri yemezdi çünkü yemek yemezdi. Domates ve Memduh Bey'in aldığı birkaç çeşit kuru yemişle incirdi onun gıdası. Bir gün domates, bir gün badem, bir gün incir, bir gün fındık, bir gün bal. Asla tek günde iki şey yemezdi. Memduh Bey ona birkaç haftada bir bal alır. Eğer Sümbül Hanım yemeği unutmazsa bir kavanoz bal ona günde üç kaşıktan on beş gün yeterdi. Sümbül Hanım bir damla bile alkol içmezdi. Onun kuşkonmazlara konabilen bedeni için birazcık içki kuruması demekti. Memduh Bey'le pavyona gittiklerinde Memduh Bey'in söylediği rakıya elini bile sürmez, başını kadehe doğru hafifçe eğer koklar ama her seferinde koklar ve memnuniyetsiz bir edayla kafasını kaldırırdı. Eğer bir şeyler yemişse bunu da defterine muhakkak yazardı. Bu yıl sekiz defa incir yenmiştir. Yıl sonunda Bay Memduh yeni takvimle eve geldiğinde eğer eski takvimde hala yaprak kalmışsa Bayan Sümbül kalan günlerin niye gelmeden geçtiğini düşünürdü. Bazen de tam tersi olur, takvimin yaprakları yıl bitmeden biter. Sümbül Hanım günlerin neden kaybolduğunu düşünür ve Memduh Bey'e bu sene bitti Memduh Bey, rica etsem bana yeni takvim alır mısınız derdi. Yaprakların nereye gitmiş olduğunu dalgın dalgın düşünürdü. Böyle zamanlarda Memduh Bey, bu yıl çok hızlısınız Sümbül Hanım, birkaç gün beklerseniz size yeni takvim alırım der ve alırdı. Sümbül Hanım yeni takvimi alınca bu yıl neler yaptım defterini açıp yıl sonu özetini sesli sesli okurdu. Memduh Bey de neden kendisine okuduğunu anlamadığı halde dinlerdi. Oysa bu yılın son işiydi. Mesela geçen yıl on iki defa yemek, otuz altı defa genel temizlik yapmış, kırk dört defa pazara gitmiş, on üç defa kendisinin ve Memduh Bey'in yaşını hesaplamış. Bu hesapların yedisinde kendisini ve Memduh Bey'i ayna testine sokmuş, Bay Memduh'la üç defa pavyona gitmiş, ilkinde üç, diğer ikisinde iki saat oturmuş. Pavyona gidip dönerken taksiye binmiş, pazardaki birinci domates aldığı adam ona beş defa abla demiş, ikinci domates aldığı adam sekiz defa bayan, üçüncü domates aldığı adam ilk üç defa bayan, son beş defa abla, dördüncü domates aldığı adam beş defa Sümbül Hanım demiş, son seferinde adını söylediğini fark ettiği için bu adama gitmemiş. Ona gitmeme kararı almış ve sonraki haftalarda da dördüncü domates satan adamdan domates almamış. Sümbül'ün bu haftalarda hangi domates satan adamdan domates aldığını bilmiyoruz. Bu pazara gitmelerin esas ayrıntısı dördüncü domates satan adamdan domates almamış olmasıydı.
bir Haziran gününü tam otuz gün boyu bir Haziran günü adıyla deftere tekrar tekrar yazmıştı. bir Haziran günü. Bugün pazarda dördüncü domates satan adama bakılmadan önünden geçilmiş, ilk defa İzmir üzümü alınmış. İzmir üzümü satan adamla küçük bir münakaşa edilmiştir. Olay şöyle olmuştur. İzmir üzümü alınan adama bir salkım üzüm denince adam, abla bunu bir kilo yapayım demiş. Bunun üzerine rica ederim ben bir bayanım, bana bir salkım üzüm verir misiniz demiş. Bunun üzerine adam peki abla demiş. Adama rica ederim ben abla değilim denince adam peki bayan demiş. Bayan derken adamın yüzündeki dördüncü domates satan adamın yüzündekine benzer bir gülümseme görünmüş ve bu ifadeden ürkülmüş, büyük bir kabalık yapılarak sağ olunuz denmeden üzüm alınmış, bu yüzden çamaşırcıya uğranmadan eve gelinmiştir. Üzüm mutfak tezgahında iki saat beklemiş. Bayan Sümbül çözemediği o ifadeden ötürü ağlamıştır. Sonra dayanılmayıp Bay Memduh'un odasına gidilmiş. Bu da bu yıl ilk defa yapılmış. Bay Memduh'un balıkları izlenmiştir. Fakat bu balıklar Bayan Sümbül'ün kederini anlamayınca Bayan Sümbül televizyondaki balıkları görmek istemiş. Ne yazık ki televizyonu açmayı becerememiştir. Televizyondaki rengarenk balıkların yuvalarını göremediği için Bayan Sümbül daha da ağlamıştır. Bayan Sümbül gerçeği itiraf etmelidir ki televizyondaki balıkları çok ama çok özlemiştir. Balıkların rengarenk kayalarını, bitkilerini, mercanlarını görmeyi daha da çok özlemiştir. Televizyonu açmadığını gören ve balıkları özlediğini itiraf eden Bayan Sümbül, Memduh Bey'in odasını incelemiş ve burayı neredeyse unuttuğunu anlamıştır. Unuttuğunu anlaması Bayan Sümbül'ü durultmuş ve doğru mutfağa gidip üzümü yıkamıştır. Üzüm yıkandıktan sonra taneleri tek tek koparılmış, sayılmış ve iki kaseye eşit dağıtılmıştır. Bu gece Bay Memduh'a gidilecek ve üzüm götürülecektir. Bir salkım üzümden iki yüz otuz üç üzüm çıkmıştır. Bayan Sümbül otuz üç üzümün kuşların hakkı olduğunu düşünerek onları kuşlara atmıştır. Balkon çok pis bulunmuş fakat madem bu kadar pis demek ki temizlenme vakti gelmemiş. Gelmiş olsaydı temizlenmiş olurdu nasılsa. İçeri girilmiştir. Günün özeti. Balkon kirli bulunmuş, balıklar ve onların evleri özlenmiş, ağlanmıştır. Nitekim Sümbül Hanım yıl sonu özetine bunları da madde madde yazmıştır. bir. Ağladım. iki. Balıkları özledim. üç. Anladım. dört. Özledim. beş. Özlediğimi anladım. Derken bir gece Memduh Bey gelmedi. Bayan Sümbül de ölmedi.